Abi seni çizerken taşaklarına uç yetmedi. <laughs> Ya Ali misiniz? Amına koyayım, dört bin beş yüzünü buna mı harcadın? Direkt sulu boya kullan. Direkt sulu boya kullan. O en kalın uç. <laughs> Bastır siyah böyle jıt diye çevir. <laughs> Ya çok komik herifler. Ya oğlum bana falan yazıyorsunuz, gülüyoruz eğleniyoruz da babama anneme yazmayın abi. Abla nasıl bir çocuk doğurmuşsun, taşakları yemin ediyorum yüz elli kilo çekiyor falan. <laughs> Ya, oğlum yazmayın, ayıp. Yani anneme onu okuyup şey yapmaz böyle <laughs> falan demez. Abi ülkedeki su biter. Çok komik herifler var ya. Hani kötü niyetli olmadıklarını bildiklerim böyle beni çok güldürüyor ama bazen de bokunu çıkartıyorlar.
Bırak ya, ben emiyorum, bırak. Bırak, o benim emziğim, bırak. Hmm, hmm, bırak benim emziğim o. Bırak benim emziğim. Bırak, hayır ben emeceğim. Hmm, hey bak koçum. Koçum olayı kavgaya vurma. Olayı kavgaya vurma. Alırım aşağı iki yakanı, tamam mı lan? iki seksen uzarsın koç. Ver lan o emziği.
Yarın var ya yeni TikTok şarkısı amına koyayım.
Lan o değil, bu bu.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gel buraya.
Cyber ver oğlum müziği.
Abi bu
Geliyor, geliyor.
Diğeri oğlum.
Arkadaşlar. Efendim Kenan Parlak Production.
Evet. Siz birlikte mi çalışıyorsunuz?
Evet, kendisi benim kreatif direktörümdür.
Sen delikanlı.
Bayındır Torpak Antalya. İğnenin deliğinden iğnenin ipini elimi değdirmeden sokarım. Ne gerekirse onu yaparım.
Anlamadım, tekrar eder misin?
Bayındır Torpak Antalya, yaşım kırk. İğne deliğinden ipi elimi değdirmeden sokarım gerekirse. Her şeyi yaparım. Elimden her şey gelir, her iş gelir.
Well, it's a ninety minute match and there's only two minutes.
Lan Cyber.
Yemedik abi, yemedik. Yemedik.
Opportunity to play it into the middle.
Yedik.
Could be a chance.
Ama bu sizin halı saha şutun değil miydi ya?
Ya sikeceğim ama ha amcık.
Emredersin diyor.
Tamam, mor buz diyor.
Abi Ay. Ya bu oyunu biliyorum ya. Anın...
Zilde de vardı. Ananı satayım.
İki tane varmış şeyde. Allah'ım yarabbim ya. White'de iki var kanka.
Alacağımızı aldık bak.
Oh!
Gel.
Kurt mu?
Kurt. Oğlum nasıl? Ee, o zaman bitirelim oyunu.
Kordi. Ananı sikeyim herkese.
Oğlum ek, bitir bitir yardır. Ne?
Melisa.
Melisa'dır oğlum o zaman. Ne beni ben iki saattir sen. Oğlum senle oynuyorum iki saattir ben. Bitir bitir.
Abi
Adama şatkan verdik bir de ya. Böyle karaktersiz.
Tak tak tak
Üçümüzün arasında dolaşıyor. Kaldır diyor adam şey diyor. Neredesiniz oğlum göremiyorum.
Rane'nin en son en son sesi var ya. Abi sen misin yoksa?
Oo, ben böyle pek yemedim ya.
Hemen Google yazalım. Koronavirüs belirtileri.
Şükrü bir tane link atmıştı chat'e. Onu nasıl açacağız? Kayboldu gitti o. Dur bir user uthenera yazalım. Mesajlar.
Ananızı sikmeye geliyorum. Ananızı sikmeye geliyorum.
<laughs> Oğlum şey. Lan Şükrü. Ay tamam.
Çok saçma. Iguana'dan büyük et gelmiyor muydu?
Iguana etinden ne olacak ki abi?
Ben artık full tek atıyorum Abi.
Oo, timsah, timsah.
Nerede? Ne timsah?
Lan ben de
Belanı vermesin. Aklım uçtu. Allah bana bir şey oldu, yanıyorum Allah. Bu ne, kim ateş yaktı?
Lan ne oluyor be? Bir tane timsah çıktı, beş kişi bağırıyorsunuz.
Ulan ben de sizden korktum, yandım.
Masa üstüne atıyorum. Bu video ne lan? Yayından sonra kesin izle. Ünlem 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 ünlem. Yayından dur. Bir sonraki yayında aç. Bunun ne olduğunu hatırlamıyorum. Bunu ben daha kaç defa yapacağım? Bunu ben daha kaç defa yapacağım?
Fenerbahçeli Vedat Muriç'den büyüksün, bunu biliyor muydun demiş. Abi biliyorum yani, herkes bunu söylüyor bana. Ben de söyledim size. Dedim büyüğüm abi, evet. Vedat dünyada yokken ben süt emerdim. Büyüğüm. Yapacak bir şey yok ama küçük gösteriyorum. Bu da zaten çok iyi bence, değil mi?
Evet, bence de.
Sen fındık kırardın yazıyor Time.
Sürede yaptık biliyor musunuz? iki saat yirmi dakikada yaptık on altı dakikayı.
Ne yapmasam ne şu an?
Of! Sana da ananı götünden sikeyim.
Ay Allah Allah.
Ya salsana orospu çocuğu!
Ya
Ya sal bir kere oynayayım ya.
Narrator dialogue, OK, button, Alt plus O, heads up. Narrator key, narrator, exiting narrator.
Anlamadım yani.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sen onu alıyorsan kardeşim ben de bunu alırım. Hmm.
Babana baktığın için teşekkür ederim kızım.
Siktir git buradan. Bana su getir.
Videoyu beğendiyseniz, hatta beğenmediyseniz beğenin amına koyayım. Ya azıcık yani emeğe saygı lütfen, bak o kadar uğraştık ya, yeter artık. İzleyip beğenip yorum atın lütfen, rica ediyorum.